Sizlerle beraber Brawl Stars'a karakter çıkartma taktiği deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Giriyoruz Brawl Stars arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açılıyor şu anda.
Olmuş mu ev, beğendin mi?
Açılıyor, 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 açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Şimdi ilk önce geliyorsunuz buraya. Buradan hemen bunun üstüne tıklıyorsunuz. Hangi karakteri çıkartmak istiyorsunuz? Mesela ben şeyi çıkartmak istiyorum burada. Rosa nerede? Rosa'yı çıkartmak istiyorum. Şimdilik Rosa'yı çıkartmak istiyorum. Taktik işe yarıyor diye deneyeceğiz. Rosa'yı çıkartmak istiyorum. Rosa'nın üstüne basıyorum. Bayağı bastıktan sonra bırakıyorum. Sonra ad rengi. Bir dakika, iki dakika şuradan Rosa'ya bakalım. Rosa Ender'miş arkadaşlar. Ender. Ender demek yeşil. Yeşili aldık. Sonra bir dakika arkadaşlar. Yeşili buraya seçtik, yeşili. Sonrasında ise giriyoruz savaşçılara. En düşük kupalı bir karakter buluyoruz. En düşük kupalı Poco. Poco ile oynuyoruz şimdi.
Let's get this party started.
Öf ya, hesaplaşma oynayacaktım ben.
Niye beni kovuyorsun lan?
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Vur lan, vur lan şunu, vur lan şunu, vur, vur. Frank vurdu, gol attı. Yendim. Sonra en yüksek kupayla oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi de en yüksek kupayla oynayacağız. En yüksek kupa olan Shelly. Shelly'nin üstüne tıkladım. Şimdi oynuyorum. Başladı. Arkadaşlar öldüm. Gol yedik.
Şimdi arkadaşlar devam ediyor. İnşallah yeneceğiz. Daha zaman çok. 1 dakika 50 saniye var. Arkadaşlar vur. Öldürdüm son dakika.
Let's do this.
El Primo ile Colt savaşıyor şu anda. Top boşta kaldı, ben topu koşuyorum. Arkadaşlar vurdum. Ultisi çıktı son anda. Gelin buraya. Gel buraya Colt, gel buraya Colt. Hayır koş, sal bana, sal topumu.
Let's go get him.
Sal bana, sal. Sal, benim ultim çıkmıştı. Ne yapıyorsun? Tuk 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 tuk. Ay ya. Vuramadım ileri arkadaşlar. 2-0 yenildik. Ama yine de olsun. 4 eksi yedim.
Let's go get him.
Sonra arkadaşlar savaşçılara giriyorsunuz. Rosa nerede? Rosa'nın üstüne basıp çıkıyorsun. Basıp çıkıyorsun.
Ready for composting.
Böyle.
Make like a tree and leap.
Bunu 20 defa yapın.
Rosa is my name, botany's my game. Weed a man reap, darling. Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Ha bloom!
Yeterli.
Time to take care of the weeds.
Ah. Şimdi 20 defa yaptık. Rosa'nın üstüne deniyoruz Rosa'yı. Hemen buradan arkadaşlar 20 saniye.
Pedal to the metal.
Bitti arkadaşlar süre. Sonra bitti arkadaşlar. Kutumu açıyorum bir tane. Bir taneden çıkması imkansız olan bir şey. Ama ben deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi çıkmazsa, ama öteki karakterlerimi ben tabii de bu taktikle çıkardım. Çıkmazsa yine siz bir deneyin. Sizde çıkabilir. Açıyorum kutumu.
Arkadaşlar Penny çıktı. Arkadaşlar Penny çıktı. Yine de bu taktikte Penny'yi alabiliyorsunuz. Bu taktiği kesinlikle denemelisiniz. Görüşmek üzere.